Şöyle kapattık. İyi, kolay kapanıyor. <clears throat> Motorlar şuradan çalıştırılıyor. Navigasyon. Sonar. Bütün ayarlama, bir de kamera da vardı değil mi? Kamera şuradan mıydı? İşaretleme. Kamera vardı da şimdi bulamadım. Şunlar bow thruster. Havalandırma mı bu? Şurası.
Emiş olabilir ya da üfleme de olabilir. Üfleme ama burası.
Bir aşağıya ineyim. Şimdi burası master kamera. Bayağı geniş. Yani şöyle kameradan görürsünüz.
Ah. Rahat yani. Şu gördüğünüz camlar dolap aslında. Gördüğünüz camlar dolap. Örneğin şöyle bastın mı? Efendim?
Niyet var mı? Kahve yapalım mı?
Vallahi kahve içeriz ya.
Tamam.
İyi niyetliyiz.
Hepimiz aynıyız Allah aşkına.
<laughs> Şurayı bitirmedim. Ya şu mesela daha önceki baktıklarımızda şu tavanlar hep böyle döküntüler vesaire çok oluyor da bak bunda yok öyle şeyler. Temiz yani. Ama anladım ki sonradan bunlar çok büyük dertler değil yani. Böyle bunların döşemesi falan basitmiş. Her odada televizyon var. Müzik sistemi var. Hepsi çalışıyor. Şunların altlarında, yatakların altlarında böyle çekmeceler var. Hepsinde şurada aktif kullanılmış zaten. Kullanıyor mu zaten hep çekmeceler dolu. İşte çorap çekmeceleri falan filan işte. Tuvaleti. <clears throat> Yani şuralara falan dokunduğumda falan tertemiz. Yeni gibi.